Herkese merhaba. Malum bir durumla ilgili olarak açıklama yapmak zorundayım. Gökhan Ünver'in gösterilerinin Duru Tiyatro'da olmasıyla ilgili bir çağrınız vardı. Bu gösterilerin iptal edilmesiyle ilgili. Nisan ayındaki gösteriler için bundan en az üç ay önce yapılan sözleşmeler gereği cezai bir tazminat doğulacağı için ve daha ilginci protesto söz konusu olan iki temsilin de biletlerinin tükenmiş olması sebebiyle Nisan ayındaki iki gösteriyi biz tek taraflı olarak iptal edemiyoruz. Çünkü e, tazminat cezai sorumluluğu var ve bu tazminatı Duru Tiyatro tek başına ödeyebilecek vaziyette değil. Ancak Mayıs ayı itibariyle oyunların iptal edildiğini duyurmak isterim. Mayıs ayında Gökhan Ünver'in ilan edilen oyunları Duru Tiyatro sahnesinde yer almayacak. Ama bu iki gösterinin demokratik haklar açısından da bileti bittiği için iptal edebilmemiz, gerekçesiz olarak iptal edebilmemiz hukuki olarak ve sözleşmeler gereğince mümkün değil. Bir bilgi daha paylaşmak durumundayım. Biz kendi internet sitemizden ve e, aylık programımızdan tepki olarak çıkarttık. Siz tabii ki isterseniz bu satılmış olan biletlerin iadesiyle ilgili bir kampanya başlatabilirsiniz. Kamuoyuna saygıyla duyururum.